Aşağıdaki şekilde bir kenar uzunluğu dört yüz doksan altı metre olan kare şeklindeki bir bahçenin etrafına ve iç bölgesine köşelere de gelmek koşuluyla eşit aralıklarla zeytin ağacı dikilecektir. Yan yana bulunan iki zeytin ağacı arası mesafe on altı metre arkadaşlar. O halde şurayı bulalım arkadaşlar. dört yüz doksan altıyı ne yapıyoruz? on altıya böldüğümüzde üç kere on altı kırk sekiz, bir, on altı böldük on altıya bir. Arkadaşlar iki ağaç arasında on altı metre varsa otuz bir tane aralık var arkadaşlar. otuz bir tane aralık varsa bu şekilde kaç tane ağaç vardır? Bir fazlası kadar arkadaşlar değil mi? otuz iki ağaç bulunur. Peki burada da aynı şekilde arkadaşlar değil mi? Şunları da saydığımızda otuz iki ağacımız burada da var arkadaşlar. O halde burada kaç tane ağaç olur arkadaşlar? Bakın bir sırada otuz iki ağaç. otuz iki sıra varsa otuz iki çarpı otuz iki şeklinde buluruz. otuz iki ikinin beşinci kuvveti olduğundan yani iki üzeri on tane ağacımız mevcuttur. Her biri yılda yüz yirmi sekiz kilogram zeytin veriyorsa arkadaşlar toplam kaç kilogram zeytin yetiştiğini soruyor bize. Ee, iki, yüz yirmi sekiz ikinin yedinci kuvveti arkadaşlar, çarptığımızda buradan da iki üzeri on yedi kilogram olarak bulmuş oluruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.